Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hala Kahramanmaraş Ölçme Değerlendirme Merkezi sorularındayız. Karşımızda yirmi beşinci soru var. Bakalım ne diyor bize? Şekilli bir cebirsel ifade sorusu olduğu için çok önemli, tekrar vurgulamak istedim arkadaşlar. Soruya bir bakalım şimdi. Yukarıdaki şekil birbirinden farklı dört tane kareden oluşmaktadır. A noktasında duran karınca A'dan B'ye ulaşmak için kırmızı yolu kullandığında dört A artı iki santimetre yol alıyormuş. Yani şuradaki kırmızı çizgiden bahsediyor. B'ye kadar gidiyormuş. Bu şekilde dört A artı iki santimetre yol alıyormuş. Diyor ki karınca mavi yolu kullanırsa alacağı toplam yolu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade. Mavi yolda şuradaki yollar değil mi arkadaşlar? Böyle dolana dolana gitse kesinlikle şu an aldığı yoldan çok daha fazla yol alacak. Peki ben şuraya, bunlar birer kare ya, onun da bir altını çizelim. Şuraya bir çizgi desem, şurası da, şurası da, şurası da aynısı yapmayacak mı? Ben buraya iki çizgi desem şöyle, aynı şekilde bu da. Şuraya üç çizgi desem, buraya da dört çizgi diyeyim hadi. Arkadaşlar normalde gittiği, karıncanın gittiği yol sadece bir çizgi, iki çizgi, üç çizgi, dört çizgi bu kadar. Ben buraları harflerle de gösterebilirim. Mesela X desem, buraya Y desem, buraya Z desem, buraya T desem diyeyim. dört tane bilinmeyen var, görüyor musunuz? Ama ben buradaki dört tane ifadeyi toplayınca ne biliyorum? A'dan B'ye aldığı yolu, yani dört A artı iki olduğunu biliyorum. O zaman diyorum ki kırmızı yolu kullanırsa gideceği harfler nereler? X'ten geçecek, artı Y'den geçecek, artı Z'den geçecek, bir de artı T'den geçecek gördüğünüz üzere. Ve neye ulaşacak? dört A artı ikiye ulaşacak. Bir de mavi yola bakalım mı? Mavi yolu kullanırsa ne olacakmış? Buradaki X ise şuralarda eşit ya birbirine. Buralarda X değil mi? Aynı şekilde şuralarda Y, şuralarda Z ve şuralarda T değil mi arkadaşlar? Normalde kırmızı yolu kullansaydı bir X, bir Y, bir Z, bir T ile bu işi bitirecekti. Ama mavi yolu kullandığını görüyoruz. O zaman bir X, iki X, üç X. X'ler bitti. üç X gitmek zorunda. Artı üzerine bir de bir Y, iki Y, üç Y gitmek zorunda. Artı bir Z, iki Z, üç Z ve yine bir T, iki T, üç T gitmek zorunda. Yani normalde gittiği yoldan çok daha fazla gidecek değil mi arkadaşlar? Normalde gittiği yol bir X, bir Y, bir Z ve bir T'ydi. Ama mavi yolu tercih ederse üç X, üç Y, üç Z, üç T. Yani normalde gittiği yolun, gittiği yolun ne kadarını gidecek?
üç katını gidecek. Bunu görebiliyor muyuz? Bu şey gibi sepetimize bir elma, bir armut, bir muz, bir kivi atıyoruz. Mesela yirmi lira tutuyor. üç elma, üç armut, üç muz, üç kivi atsak ne tutar? Ödediğimiz tutarın üç katı kadar tutar. Çünkü her birinden üçer tane almış oluyoruz. Yani üç katı kadar. E normalde kırmızı yolu tercih ederek dört A artı iki gidiyordu ya. Şimdi mavi yolu tercih ettiği için ne olacak? Bunun üç katı kadar gitmiş olacak. Demek ki bizim tek yapmamız gereken aslında üç ile çarpmaktı. üç ile çarpalım bakalım. üç çarpı dört A on iki A artı üç çarpı ikiden de ne gelecektir? altı. Hangi şıkkı işaretlememiz gerekiyormuş? Ceyhan. Üç kardeşin yaşları ile ilgili şu bilgiler verilmiştir. En büyük kardeşin yaşı ortanca kardeşin yaşının üç katıdır. Yani bu bilgiler verilmiş ama bakın arkadaşlar en altta da en küçük kardeşin yaşı iki x artı dört. Ben konu başlıkları belirleyeyim. Küçük, orta, büyük olsun bu başlıklar. Kısaca not aldım. En küçük kardeşin cebirsel olarak ne olduğunu biliyorum. Neymiş? iki x artı dört. Not aldım. Şimdi okumaya başlayayım. Bu sefer sondan başa doğru gideyim. Çünkü bilgi en sonda verilmiş ya. Bu sefer ben de sondan başa doğru gitmeyi tercih ediyorum. Ortanca kardeşin yaşı. En küçük kardeşin yaşının iki katından dört eksiğidir. Arkadaşlar siz gidip de iki x artı dördün iki katını alırsanız ne yaparsınız? iki ile çarpmış olursunuz. Yani dört x artı sekiz dersiniz. Ama bir de diyor ki dört eksiktir. Yani dört x artı sekizden dört eksiği nedir? dört x artı dörttür kısacası. Ne yaptım? Şu ikinci maddedeki işlemleri yaptım. Bu tamamlandı. Sıra geldi üsttekine. En büyük kardeşin yaşı ortanca kardeşin yaşının üç katıdır. E bunun üç katıysa üç ile çarp bakalım kafadan. on iki x artı dört ile de üçü çarpınca yine sabitimde on iki geliyor. Ben hepsinin yaşını cebirsel olarak bulabildim. Bana en son ne diyor bakalım? Yukarıda verilen bilgilere göre bu üç kardeşin yaşları toplamı. Hepsini toplayalım arkadaşlar. Tabii ki benzer terimleri toplayabilirim. iki x, dört x daha altı x, on iki x daha on sekiz x. Aynı şekilde sabitleri toplayalım bakalım ne geliyor. Artı dört, artı dört daha artı sekiz, artı on iki daha artı yirmi geliyormuş. Hangi şık bakalım bizim cevabımız? Tabii ki de Bursa. otuz santimetre uzunluğundaki bir ipten üç tane x santimetre ve beş tane x eksi bir santimetre ne oluyormuş? İpler kesiliyormuş. Geriye kalan ipin uzunluğunu veren cebirsel ifade. Arkadaşlar başlangıçta bizim ipimiz ne kadar? otuz santim. Bir not al bakalım. Şimdi ipimiz kesilecek. Ne kadar kesilecek arkadaşlar? Bir üç tane x santim, yani üç çarpı x eder. Bir de beş tane x eksi bir santim. beş tane x eksi bir ne der? Ne eder? beş ile x eksi bir çarpalım bakalım. beş x eksi beş eder değil mi? Yani yukarıdaki de aşağıdaki de ne oluyormuş? Kesiliyormuş. Toplamda ne kadar kesilir? üç x, beş x daha sekiz x eksi beş santim ne oluyormuş arkadaşlar? Kesiliyor.
Geriye kalanı soruyor. Bir şeyin geriye kalanını bulmak için ne yaparsanız başlangıcındaki durumdan gideni çıkartırsınız. O zaman biz de ne yapacağız? otuzdan sekiz x eksi beşi çıkartacağız tabii ki de. Çıkartalım bakalım. Eksiği içeri dağıtmayı unutmayalım. otuz eksi sekiz x eksi eksi artı olacağı için artı beş. Buradan ne geliyor arkadaşlar? Sabitleri bir toplayalım önce. otuz beş. X'in benzeri yok zaten, yazıyorum aynen. otuz beş eksi sekiz x santimetre geriye kaldı. Hangisi bizim, bizim cevabımız? Bakalım. Denizli bizim cevabımızmış. Yeni sorumuza bakalım. Serap ve Cansu kenar uzunluğu A santimetre olan kare şeklindeki bir kartonu keseceklerdir. Serap dikey olarak mavi çizgiler boyunca iki x santimetre, Cansu ise ne yapıyormuş? Yatay olarak üç x santimetre genişliğinde kesiyormuş. Bu işleme tekrar yeni bir kare elde edilene kadar sırayla devam ediyorlar. Bakın önemli yerlerin altını çiziyorum. Buna göre elde edilen yeni karenin çevresini istiyor bizden. Arkadaşlar biz bir dikdörtgenden ne yapıyoruz? Pardon, bir kareymiş, yeniden bir kare oluşturmaya çalışıyoruz. Bu kareyi nasıl oluşturacaklar? Diyor ki Serap sürekli kesecek. Serap'ın kestikleri iki x santimetre. Cansu sürekli kesecek. Cansu'nun kestikleri üç x santimetre olacak. Ama bize geriye kalan şeklin bir kare olmasını istediğini söylüyor. Ve bunları sırayla yaptığını söylüyor. Bakalım şöyle başlayalım. Normalde arkadaşlar bu bir kareydi ya. Yani şurası da A santimetredir değil mi? Çünkü bir kenarı A ise. Peki Serap kesince ne oldu burası? A eksi iki x oldu, doğru mu? Peki Cansu kesince ne oldu şurası? Şimdi Serap kesti, kalan parça bu kadar. Cansu kesti, kalan parça bu kadar. Normalde A'ydı. Cansu üç x kesince ne kaldı burada? Diğer siyah dalgada A eksi üç x kaldı. E bu şu an bir kare mi bu? Normalde A, A. Ama iki x, üç x aynı şey olmaz. Aynı şey olması için aynı ifadelerin olması gerekiyor. Çünkü bir tane aynı harf var gördüğünüz üzere. Bunların ikisi birbirine eşit olmadığı için kare değil. Sıra Serap'ta. Serap bir kez daha kesecek arkadaşlar. Serap bir kere kesince e, Cansu da bir kere kesecek. Ne olacak bu şekilde? Diyecek ki Serap, ha, ben bir parça daha kestim, kaldı mı geriye A eksi dört x? Cansu da diyecek ki ben bir parça daha kestim, kaldı mı geriye A eksi altı x? Neden? Daha demin A eksi üç x ise A eksi iki x'ti değil mi arkadaşlar? İkisi de birer tane kesti. Bu ne oldu? A eksi dört x. Peki Cansu ne oldu? A eksi altı x. Sonra Serap diyecek ki ya benim sıram diyecek. Ben kesiyorum diyecek.
Gidecek, kesecek. Ne kalacak? Bir eksi dört x'ti ya, bir daha kesti. Eksi altı x kalacak. Daha demin neydi? Tekrar görelim. Burası a eksi dört x'ti, burası a eksi altı x'ti. Sonra geldi. Can, Serap bir kez daha kesti. iki x daha kesilince ne oldu? A eksi dört x'ten iki x'i çıkarttık. A eksi altı x. E, Cansu'nun kestiği a eksi altı x'ti. Cansu bir daha kessin mi? Hayır, kesmesin arkadaşlar. Cansu niye kesiyor? Bakın şu an ne güzel bir kare yakaladık, gördünüz mü? E, bu kareyi yakaladığımıza göre biz buradan çevreyi bulamaz mıyız? Artık bir kare yakaladık. Nasıl yakaladık peki kareyi? Bir düşünelim bir daha neler yaptık. Biz Serap'a kaç kere kesim yaptırdık? Normalde A'ydı, iki x oldu. A eksi iki x oldu. A eksi dört x oldu. A eksi altı x oldu. Yani Serap üç kez kesim işlemi yaptı. Peki Cansu ne yaptı? Cansu'nun zaten A'ydı ki A'ydı. Bir kere kesince A eksi üç x oldu. İki kere kesince A eksi altı x oldu. E bu durumda eşit oldu. Cansu, Cansu'ya bir daha kesim yaptırmadık değil mi arkadaşlar? O zaman Cansu iki kez kesim yapmış oldu. Bunu da sorabilirdi. Bunu da öğrenelim diye gösteriyorum. Biz şu anda mevcut karemizin nesini bulacağız? Çevremiz, çevresini. Peki arkadaşlar karenin çevresi nasıl bulunur? Bir kenara a eksi altı x'e çevreyi bulmak için ne yaparız? Bu ifadeyle dördü çarparız. Yani dört a içeri dağıtıyorsunuz. Eksi yirmi dört x olur. Hangi şıkta var derseniz tabii ki de Denizli'de vardır. Ayşe öğretmen özdeş büyüklükteki altı şişeyi yan yana diziyor. Birinci şişeyi yirmi A litre su ile dolduruyor. Yazıyor zaten üstünde. Şu şekilde bir kural koyarak öğrencilerin şişelerdeki su miktarlarını bulmasını istiyor. Her şişe şekildeki gibi bir sandaki şişeyi beş A veya iki A eksi bir litre eksiği kadar, ha, eksiği kadar doldurma, doldurarak ilerlerler. Arkadaşlar şimdi burada zaten yazıyor beş A, iki A eksi bir, zaten iki tane seçeneğim var diyor. Ya bu ya da bu kadar ne yapacakmışsın? Eksiltecekmişsin. Düzgünce okumazsak hatalı yaparız maalesef. Peki devamını ne diyor? yirmi A litre su ile dolu olan ilk şişeyle başlandığında altıncı şişedeki su miktarını litre cinsinden veren cebirsel ifade. Arkadaşlar eksiği kadar dedik ya, normalde yirmi A'ydı. yirmi A'nın beş A eksiği nedir? İşlemlerin hepsini yapacağız şimdi birlikte. yirmi A'nın beş A eksiği deyince ne yaparsın? Çıkartırsın. E ne gelir? on beş A. Hocam bunu yapacak mıyız gerçekten diyeceksiniz ama yapacağız arkadaşlar. Çünkü parantezin önemi. Sorunun adı bu. Parantezin önemi. Neden öyle diyorum? Bakın şimdi ne olacak.
Siz bunu kafadan yapmaya çalışınca şunu yapıyorsunuz. on beş A'dan iki A eksi bir çıkartırım. Derim ki ben buraya on üç A eksi bir. Yani çok ileri seviyedeyseniz, aa ben onu gördüm, çıkartırken eksiği dağıtıyorduk diyebilirsiniz. Ama eğer bunu hatırlayacak kadar ilerlemediysek konuda ne yapacağız? Her zaman parantez içerisinde yazacağız. on beş A'dan neyi çıkartıyorum? Bak bu sefer de iki A eksi bir e, eksiği kadar dediği için iki A eksi biri çıkartıyorum. E bu ne demektir? on beş A eksi iki, eksi içeri dağıt. Eksi iki A artı bir. Yani on üç A artı bir mi geldi? Belki benden önce çözenleriniz vardır. Umarım doğru yapmışsınızdır. Ama yanlış yaptıysanız da neyinizin eksik olduğunu görmüş oluyorsunuz. Gördünüz mü? Eksiği içeri dağıtmayı unuttuğunuz için buraya eksi bir demiş olabilirsiniz. Halbuki ne çıkıyormuş? on üç A artı bir. Peki şimdi daha az işlemle yapabiliriz. Öğrendik nasılsa. on üç A artı birden bir beş A eksilttiğim zaman ne olur? sekiz A artı bir olur. Peki sekiz A artı birden iki A eksi bir eksilttiğim zaman ne olur? altı A artı iki olur. Neden? Çünkü eksi içeri dağıtıyorum ya, ne oluyor bu? Eksi iki A artı bir oluyor. Bakın bunları işleme sokunca altı A artı iki geliyor. Peki altı A artı ikiyi beş A eksiltirsem ne olur? A artı iki olur arkadaşlar. Bize neyi soruyordu? altıncı şişedeki cebirsel miktarı soruyordu. Yani o da Adana şıkkında varmış. Ahmet yukarıda kenar uzunlukları cebirsel ifade olan üçgen şeklindeki oyuncağını düz bir zeminde kenarları üzerinde ok yönünde döndürerek ilerletiyor. Tamamdır. Bir tam tur döndükten sonra başlangıçtaki B noktası ile H noktası arası uzaklığı santimetre cinsinden veren cebirsel ifadeyi soruyor. Arkadaşlar B'den H'ye kadar bir tam tur dönecek. Bu bir tam tur demek ne demek? Başlangıçta yere değen kısmı ne? X artı iki. Bir tam tur gittiğine göre yine x artı iki yere değmiş olacak. Ama diğer türlü dönecek ya, bu x artı iki ne olacak? Sürekli yer değiştirecek. Bir sola gelecek, bir sağa gelecek. En sonunda da yine aşağı gelecek. Yani arada görmediğimiz iki tane daha üçgen var arkadaşlar. Üçüncüsünde de ne oluyor aslında? Şu şekilde de bir tam tur dönmüş oluyor. Peki soldan sağa doğru gidiyor ya. Ne oluyor? X artı iki sola geliyor. üç x eksi dört bu sefer yere değen kısım oluyor değil mi arkadaşlar? Sonra bir daha dönüyor. iki x eksi üç yere değiyor. Sonra tam bir tam tur oluyor işte şu üçgende. Yine x artı iki yere dönüyor. Yere değiyor ve bir tam tur gitmiş oluyor. Bize sorulan soruya bakalım tekrardan. B ile H noktası arası uzaklık. Yani buradan buraya kadar ne kadar yol gitmiştir onu bulacağız. Arkadaşlar şekil üzerinde toplamaya ne dersiniz? B H Şu demek arasındaki uzaklık anlamına gelir arkadaşlar. B H'nin uzunluğu gibi düşünün. B H'nin uzunluğu bu var, bu var, bu da var ve bu da var. Bütün benzer terimleri yani x'leri topladığınız zaman ne geliyor arkadaşlar? yedi x geliyor. Sonra sırada sabitler var. Artı iki, eksi dört daha, eksi iki, eksi üç daha, eksi beş, artı iki daha, eksi üç gelmiş oldu. Demek ki B ve H arasındaki uzaklık neymiş? yedi x eksi üç santimetreymiş. Hangi şık bizim cevabımız bakalım? Denizli. Yukarıda verilen dikdörtgenlerle ilgili bazı bilgiler verilmiş. Bize sorulduğu, sorulan arkadaşlar K L M N dikdörtgenin alanı. Peki mavi taralı alanın yedi x artı altı olduğunu biliyoruz. Bakın direkt alanı söylemiş. Sarı taralı alanın altı birim kare, E T'nin üç birim olduğunu, E F ve K M'nin de eşit olduğunu. Bakın önemli bir bilgi daha. E F nerede bir bakalım. E F buradan buraya. K M nerede? Buradan buraya. E biz K M'yi bulmak istiyoruz ya, çünkü K L M N dikdörtgenin alanını bulacağız. E, K L M N dikdörtgeni burası. Yani şurayı bulmak istiyoruz değil mi? Kırmızıyla boyanan kısmı gösteriyorum. Şimdilik burayı görmezden gelelim diye ben böyle yapacağım. Bakın neler yapacağım ben. Elimdeki bilgilerle. Arkadaşlar bize mavi taralı alanı vermiş ya. Biz boyalı alanı nasıl buluyorduk? Mavi alanı bulmak için normalde yaptığımız şey neydi? Büyük dikdörtgenden küçük dikdörtgeni çıkartmak değil mi? O zaman diyorum ki büyük dikdörtgenin alanından küçük dikdörtgenin alanını çıkartmış ve neyi bulmuş? Mavi taralı alanı bulmuş. Arkadaşlar büyük dikdörtgenin alanını kimler görebiliyor? Bakın iki x artı üç ve beşin çarpımı değil mi? Yani çarptığım zaman ne buluyorum ben aslında? on x artı on beş buluyorum. Yani şurası on x artı on beş. Peki küçük dikdörtgenin alanını biliyor muyum? Hayır bilmiyorum. Sadece üç ile bir şey çarpılmış onu biliyorum. O zaman küçük dikdörtgenin alanına soru işareti diyeyim. Eşittir ne çıkıyormuş arkadaşlar? Mavi dikdörtgenin alanı. Yani yedi x artı altı birim kare çıkıyormuş. O zaman diyorum ki ben bundan bunu çıkarttığım zaman yedi x artı altı bulmak zorundayım. Bu şekilde soru işaretinin ne çıkacağını görebilirsiniz. on x'ten ne çıkarsa yedi x kalır. Tabii ki de ne olmalı? üç x. Peki on beşten ne çıkarsa altı olur? Tabii ki de dokuz, yani artı dokuz. Demek ki soru işaretinin yerine gelmesi gereken cebirsel ifade neymiş? üç x artı dokuz. Biz şu anda neyi bulduk arkadaşlar?
Küçük dikdörtgenin alanını bulduk. Yani küçük dikdörtgenin alanı şu üç ile bir şeyin çarpımından ne geliyormuş? üç x artı dokuz. Peki arkadaşlar üç ile neyi çarparsam üç x artı dokuz çıkar? Tabii ki de üç x artı dokuzu üçe bölerek de bulabilirsiniz. Direktman görenler direktman da yazabilir. X artı üç buluruz. Biz neyi bulduk şimdi? Dikdörtgenin kısa kenarını biliyorduk ya, artık uzun kenarını bulduk. Yani E H'nin uzunluğunu bulduk. Yazalım bakalım yerine. E H'nin uzunluğu neymiş? X artı üç. Peki arkadaşlar şimdi açabilirim. Sadece o şekle baktık gördüğünüz gibi. O kırmızı şekle hiç bakmamıştım. Sırada ne var? Şimdi şu E F bilgisinden yararlanmak istiyorum ya. K M'yi bulayım. Yani dikdörtgenin bir uzun kenarını bulayım. Ne bulurum arkadaşlar buradan? Başka bilgi ne verilmişti bana? E T'nin üç olduğu zaten kullandım. Sarı taralı alanında altı birim kare olduğu verilmiş. Arkadaşlar sarı taralı alanın bir kenarını biliyoruz zaten üç. Bakın burası üç ise burası da üç. Ne ile üçü çarparsam altı eder? Tabii ki de iki ile. Demek ki şu H F uzunluğu yani sarı dikdörtgenin bir kenarı da ne çıktı? iki. E biz E F'nin kaç olduğunu biliyoruz. Görebiliyor musunuz? E F uzunluğunun x artı üç artı ikiden x artı beş olduğunu biliyoruz. E F neye eşit demişti bana? K M'ye eşit demişti. Demek ki diyorum ki E F x artı beş ise K M de x artı beştir. K M neresi arkadaşlar? Buradan buraya. Yani buradaki dikdörtgenin bir uzun kenarı x artı beş çıktı. Bu dikdörtgenin kısa kenarı ne peki? Şurası. Bakın buradan geliyor. ikiymiş. E biz alan K L M N yani K L M N dikdörtgenin alanını bulabiliriz. Uzun kenarını biliyoruz x artı beş. Kısa kenarını biliyoruz iki. Çarp bakalım ikisini. Kısa kenar çarpı uzun kenardan ne geliyormuş? ikiyi içeri dağıtarsak göreceğiz. iki x artı on geliyormuş. Yani cevabımız Bursa arkadaşlar. otuz ikinci soru. Marangoz Erdal kendisine dört raftan oluşan bir kitaplık yapmaya karar veriyormuş. Yukarıda yüksekliği yirmi iki x artı on dokuz santimetre olan bir kitaplığı, kalınlığı iki x eksi bir santimetre olan tahta parçaları ile dört eş raf olacak şekilde bölmelere ayırıyor. Diyor ki Marangoz Erdal'ın yaptığı kitaplığın bir rafının yüksekliği. Yani bizden istenen şu rafın yüksekliği arkadaşlar. Peki yirmi iki x artı on dokuz bizim kitaplığımızın tamamının yüksekliği. Ama bakın şuradaki raf kalınlıkları normal sorularda bunlar ihmal edilir ama burada ihmal edilmeyeceği vurgulanmış. Biz öncelikle bu raf kalınlıkları ne kadar, bu tahta parçaları ne kadar yer kaplıyor bulalım. Tahta parçalarının toplam uzunluğu diyorum.
Toplamı. Arkadaşlar bundan beş tane var. Her biri iki x eksi bir santimetre ise çarparım. Ne çıkıyor buradan? on x eksi beş santimetre çıkıyor değil mi? Bizim kitaplığımız normalde yirmi iki x artı on dokuzdu. Bunun on x eksi beşi zaten sadece tahta kalınlıklarından ibaret. O zaman diyorum ki ben yirmi iki x artı on dokuzdan giderim on x eksi beşi çıkartırım. Çıkartınca geriye kalanlar ne olacak? İşte bu raf yükseklikleri olacak. Biz şunları artık gereksiz diye çıkartıyoruz. Çıkartırken eksi içeri dağıtmayı unutmayın lütfen. yirmi iki x artı on dokuz eksi içeri dağıtınca eksi on x artı beş oldu. Benzer terimleri işleme sokuyorum. on iki x artı yirmi dört geldi. Peki arkadaşlar on iki x artı yirmi dört nedir? Yazalım. Rafların yükseklikleri toplamıdır değil mi? Çünkü biz ne yaptık? Buradaki tahta parçalarını çıkarttık toplam uzunluktan. O zaman bize geriye ne kaldı? Şuradaki dört tane rafın yüksekliği kaldı arkadaşlar. Rafların yükseklikleri toplamı yazalım. E kaç tane raf yüksekliği var gördüğünüz üzere? dört tane. O zaman diyorum ki on iki x artı yirmi dördü dörde bölelim bakalım. Her birinin yüksekliğini buluruz bu şekilde. Nasıl bölüyorduk? on iki x bölü dört üç x artı yirmi dört bölü dört artı altı. E bize zaten raf yüksekliğini soruyordu. O zaman biz ne bulduk? Her birinin yüksekliği üç x artı altı bulduk. Cemil Bey'in kenar uzunlukları cebirsel ifade şeklinde verilen arsasının bir kısmından aşağıdaki gibi yol geçecektir. Bakın arkadaşlar arsa yukarıdaki gibiymiş. Sonra bu şekilde yol geçiyor ve kırmızı mavi şekiller de var. Bakalım onlar ne ifade ediyormuş. Devamını da okuyalım. Şekildeki gibi bir kenarından yedi metre, diğer kenarından beş metre genişliğinde yol açıldıktan sonra şuralardan bahsediyor. Cemil Bey geriye kalan arsasında kısa kenarı iki x eksi üç, uzun kenarı on iki metre olan bir ev. Kısa kenarı x eksi iki ve uzun kenarı altı metre olan bir yüzme havuzu. Ha, kırmızı olan evi, mavi olan da neymiş arkadaşlar? Havuzuymuş. Diyor ki geriye kalan yeşil bölgenin alanı. Arkadaşlar öncelikle bir tamamını görelim mi? Kocaman bir arsası varmış. Yol geçecek, ev yapacak, havuz yapacak. Geriye kalan da ne olacak? Yeşil bölge olacakmış. Peki tamamı ne kadar? Tamamını bulmak için ne yaparsınız? Arsasının kısa kenarıyla uzun kenarını çarparsınız. Yani yirmi beş çarpı beş x artı sekiz yaparız değil mi? Biz bunu yaparken ne yapıyorduk? İçeriye dağıtarak çarpma işlemi yapıyorduk. yirmi beş çarpı beş x yüz yirmi beş x.
Artı yirmi beş çarpı sekizden de ne geliyor arkadaşlar? iki yüz geliyor. Bunlar bizim neyimiz? Arsamızın tamamı. Metrekare cinsinden bulduk. Metreyle de metre çarpıldığı için metrekare oluyor. Onu unutmayın. Şimdi yol ne kadar arkadaşlar? Yolu bir bulalım hadi. Yolu bulmak istiyorsan ne yaparsın? Yol öncelikle bakın iki tane dikdörtgenden oluşuyor. Ben bir dikdörtgeni şöyle alayım. Diğer dikdörtgeni de şöyle alayım. İkisinin de ayrı ayrı alanını bulacağım. Yolun toplam yol diyelim hatta biz buna. Toplam yol bulunmuş olsun. Bakıyorum burası beş. E burası aynı zamanda arsasının kısa kenarı değil miydi? Yani yirmi beş değil mi? Evet. O zaman bu yol beş çarpı yirmi beşten yüz yirmi beş geldi. Artı aşağıdaki yolu da unutmayalım. Artı diyor. Arkadaşlar bu sefer de şu yolu bulmak için şuraya ihtiyacımız var. Peki bunu nasıl buluruz? Normalde yolumuz şöyle, arsamız beş x artı sekiz değil miydi şuradan şuraya? beş x artı sekizin beş metresini zaten kestik. Diğer yola verdik. E buraya ne kaldı? Şu kırmızı dalga kısmına ne kalıyor? beş x artı sekizden beşi çıkartırsan beş x artı üç kalıyor. E buradaki kırmızı ile çizdiğim yolun da alanını bulabiliriz bu şekilde. Kırmızı ile çizdiğim yolun alanı ne yapıyor arkadaşlar? yedi ile çarpıyoruz tabii ki. Kısa kenar ve uzun kenar bunlar. otuz beş x artı yirmi bir yapıyor değil mi? Yani yüz yirmi beşin üstüne diyorum ki otuz beş x artı yirmi bir daha geldi. Bu toplam yol ne kadar oldu şimdi? otuz beş x'i yazayım aynen, başka benzeri yok. Artı yüz yirmi beşe de yirmi biri topladığım zaman yüz kırk altı. Bu bizim neyimiz arkadaşlar? Yolumuz. Toplam yol. Geçti bu. Şimdi evine bakalım. Evin kapladığı yer ne kadarmış? Evin uzun kenarı on iki, kısa kenarı iki x eksi üç. O zaman on iki ile iki x eksi üçü çarparak evin alanını buluyorum. Çarparken dağıtmayı unutma. Ne geliyor? yirmi dört x eksi otuz altı geliyor. Bu da metrekare cinsinden evimizin alanı. Sırada ne var arkadaşlar? Havuzumuzun alanı. Havuzun alanını da bir bulalım bakalım. Havuzu bulurken ne yapıyoruz? Yine dikdörtgen şeklinde uzun kenar ve kısa kenarı çarpıyoruz. Yani altı çarpı x eksi iki yapıyoruz. Buradan ne gelecek? altı içeri dağıt bakalım. altı x eksi on iki yine metre cinsinden olduğu için metrekareyi yazıyorum. Arkadaşlar bizim amacımız yeşil bölgeyi bulmaktı. Ben yeşili bulmak haricinde her şeyi buldum, görüyor musunuz? Çünkü yeşil bölgenin belli bir adı yok. Bulamayacağım için diyorum ki ben arsanın tamamından ne yapacağım? Daha önceki sorularda yaptığımız gibi mevcut bildiğim şekillerin alanını çıkartacağım. Arsanın tamamından neyi çıkartacağım? Yolu.
evi, havuzu hepsini çıkartacağım. Yani yol, ev, havuzun tamamını ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. E, yolu buldum, evi buldum, havuzu buldum. Buradaki yol, ev, havuz toplamda kaç ediyor arkadaşlar? Bakalım şimdi. otuz beş x, yirmi dört x ve altı x. Hepsini topladığım zaman altmış beş x edecek. Şimdi de sıra sabitlerde yüz kırk altı, eksi otuz altı, eksi on iki. Bunların da hepsini topladığım zaman artı doksan sekiz geliyor. Bu yazdığım neymiş? Yol artı ev artı havuzmuş. E ben bunların zaten üçünün toplamını istiyordum. Demek ki yol, ev, havuz ne kadar ediyormuş? altmış beş x artı doksan sekiz ediyormuş. Arsanın tamamı ne kadardı hatırlıyor musunuz? En başta bulmuştuk. yüz yirmi beş x artı iki yüzdü. O zaman yüz yirmi beş artı yüz yirmi beş x artı iki yüzden ne yapıyoruz? Buradaki yol, ev, havuzun toplamını yani altmış beş x artı doksan sekizi çıkartıyoruz. Ne diyorum her zaman size? Lütfen eksi içeri dağıtmayı unutmayın. yüz yirmi beş x artı iki yüz. Eksi içeri dağıtıyorum. Eksi altmış beş x. Eksi içeri dağıtıyorum. Eksi doksan sekiz. Ne kaldı geriye? Benzer terimleri toplayalım bakalım hadi. yüz yirmi beş x eksi altmış beş x daha. Buradan altmış x geldi. Artı iki yüz eksi doksan sekiz daha. Buradan da artı yüz iki gelmiş oldu. Bizimki ile aynı şık olan var mı bakalım? Varmış. Cevabımız Adana arkadaşlar. Biraz uzun ve kapsamlı bir soru ama ne yapacağınızı bilirseniz o kadar kolay bir soru ki hatta cepte bir soru diyebilirim. E, lütfen iyice adım adım takip edin ve her işlemi kendiniz yapmaya çalışın. Böyle uzun bir soruda sizi herhangi bir işlem hatası yanıltabilir ve bütün emekleriniz çöpe gidebilir. O yüzden bu sorular önemli sorulardır arkadaşlar. Bu videoyu da bu soruyla birlikte bitiriyorum. Kısa bir ara verdikten sonra diğer videoyla devam edeceğim.